Merhaba çocuklar, yayınımıza hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Evdeyiz, evden çıkmıyoruz ama evde kaldığımız sürece spor yapmayı da aksatmıyoruz. Şimdi sporumuza geçiyoruz. İlk başta ısınma hareketleriyle başlayacağız. Yerimizde koşarak başlıyoruz. Yavaş bir tempoda yerimizde koşuyoruz. Yaklaşık bir otuz saniye falan yerimizde koşuyoruz. Yerimizde koşarken çift kol öne doğru. Tersini yapıyoruz. Bu sefer de yine çift kol tek tek öne doğru. Şimdi de tersini yapıyoruz. Bırakıyoruz. Şimdi çift kolla parmak ucunda ay- ayaktayım ve yukarıya doğru yükseleceğim. Çift kol. Bir yukarıya, bir aşağıya. Bir yukarı, bir aşağı. Böyle devam ediyoruz. Parmak ucuna çıkıyoruz. Durdum, bitirdim. Şimdi bir sağa, bir sola. Bir sağa, bir sola. Bitiriyorum. Şimdi küçük bir nefes alışveriş egzersizi yapacağız. Burundan alıp ağızdan bırakıyoruz nefesimizi. Evet, nefes alışveriş egzersizimizi yaptıktan sonra şimdi açma germe stretching'e başlıyoruz. İki kol birleştirip en üste çıkıyoruz. Parmak ucunda yukarıya doğru yükseliyoruz. Şimdi de sağ tarafa doğru esniyoruz. Ters tarafa doğru esniyoruz. Öne doğru. Bacaklarım omuz genişliğinde açık. Şimdi de geriden alıyoruz. Geride elleri birleştiriyoruz. Evet, bırakıyoruz. Şimdi boynumuzu çok yavaş bir şekilde, boynumuzu incitmeden yavaş bir şekilde döndürüyoruz.
Ters tarafa doğru. Sağa sola yavaş bir şekilde yapıyoruz. Boynumuzu incitmeden. Tutuyoruz. Sol taraftan sağ tarafa doğru. Ama güç uygulamadan, başımıza çok yük bindirmeden ters tarafta. Geriden öne doğru atıyorum. Şimdi ters tarafa doğru. Evet, bıraktım. Koldan devam ediyorum. Bir kolum önde, diğer kolumu alttan alıp çekiyorum. Ters tarafa doğru. Evet. Bıraktım. Bacaklarımıza geçiyoruz. Bacaklarımızı omuz genişliğimizden biraz daha fazla açıyoruz. Kasıklarımızı esnetmeye başlıyoruz. Bir sağ tarafa doğru, bir sol tarafa. Yaklaşık on dört on beş tekrar yaptıktan sonra bacaklarımızı sallıyoruz, dinlendiriyoruz ve tekrar açıyoruz. Çift bileğe doğru çift elle iniyoruz. Evet, bırakıyoruz. Bacakları tekrar sallayıp rahatlatıyoruz. Şimdi bacaklarımızı birleştiriyoruz. Arkadan bileklerimize doğru ineceğiz. Ama bu hareketi yaparken hiçbir şekilde dizlerimiz kırılmıyor, bükülmüyor. Bırakıyoruz. Bu sefer yine bacaklarımız birleşik. Bu sefer önden bileklere doğru. Evet. Şimdi de sağ bacağımız öne doğru, sol bacak arkada, sağ bacak <clears throat> kırık, bükülü, arkadaki bacağımız gergin. Ters bacağı yapıyoruz bu sefer. Sol bacak önde, sağ arkada. Yine sol bacak bükülü, kırık, arkadaki bacağım gergin.
Evet, bıraktık. Şimdi sağ kasığa doğru iniyoruz. Sol bacağa doğru iniyoruz. Evet, bırakıyoruz. Şimdi sağ bacağı tutup çekiyoruz. Burada denge problemi yaşayabiliriz. Bir yere sabit odaklanırsak dengemizi koruyor olacağız. Ters bacağa geçiyoruz. Evet, bırakıyoruz. Tekrar bacaklarımızı açıyoruz. Bu sefer artık iyice açıyoruz. Sağ bileğe doğru iki elimizle birlikte iniyoruz. Dizlerim hiçbir şekilde kırılmıyor. Ters bacağıma doğru yine gidiyorum. Evet. Bıraktık. Şimdi dizlerimizin üzerine çöküyoruz. Sol dizim arkada, sağ bacağım önde. Öndeki bacağa doğru esniyorum. Sağ bacağım, aynı bacağımı yana doğru atıyorum. Yana doğru esneyip öne doğru gidiyorum. Evet, şimdi sağ bacağım, sağ dizim yerde, sol bacağım önde, sol bacağıma doğru esniyorum. Şimdi sol bacağımı yana doğru atıyorum. Öne doğru gidip iyice esnetiyorum bacaklarımı. Evet çocuklar, şimdi oturuyoruz. İki bacağımı önde birleştiriyorum. Öne doğru, parmak uçlarına doğru inip iyice esniyorum. Yine dizlerim hiçbir şekilde kırılmıyor. Dizlerin kırılmamasına dikkat edin. Şimdi de iki bacağımı açıyorum. İyice sağ bileğime doğru gidiyorum. Başım dizime değecek. Bacaklar bükülmeden.
Şimdi de sol bacağıma doğru gidiyorum. Parmak ucundan tutup çekiyorum kendime doğru. <coughs> Ve öne doğru. Evet arkadaşlar. Şimdi bacaklarımı kendime doğru çekiyorum. Sallıyorum. İyice bir rahatlatıyorum bacaklarımı. Uzatıyorum. Yavaşça yere vuruyorum. Rahatlatıyorum bacaklarımı. Şimdi sol bacağımı önde, sağ bacağımı arkada tutup kendime doğru çekiyorum. İyice esnetiyorum üst adalemi. Aynı bacak, sağ bacak yukarı doğru çıkarıyorum. Parmak ucundan tutup kendime doğru çekiyorum. Bu sefer de arka adalemiz iyice esniyor. Sağ bacağım yerde, bu sefer sol bacağımı arkadan kendime doğru çekiyorum. Aynı bacak, sol bacağımı yukarıya kaldırıyorum. Parmak ucundan tutup çekiyorum kendime doğru. Şimdi de <clears throat> iki dizimi üzerine oturup öne doğru iyice esniyorum. Hem kollar hem üst adale iyice esnetiyorum. Sağa doğru gidiyorum. Şimdi sol tarafa doğru. Evet. Bırakıyoruz. Ayağa kalktım. Şimdi tekrardan bacaklarımı birleştirip son kez iki kolumla birlikte parmak uçlarıma doğru gidiyorum. Alt kaslar iyice esnesin artık. Ve bırakıyoruz. Bugünlük sporumuz bu kadar çocuklar. Bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere. Evde kalıyoruz ama evde kalırken de egzersizlerimizi hiçbir şekilde aksatmıyoruz. Spor yapmak için evde de kullanabiliriz, odamızda da kullanabiliriz. Yapacağımız çok basit egzersizlerle vücudumuzu dinç tutabiliriz. Görüşmek üzere.